Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni güncellemede gelen gizli yerlerden birazcık bahsedeceğim. Hepsini tam olarak göstermeyeceğim ama e, devamını isterseniz like atmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak e, bir eve ışınlanalım. Öncelikle evdekileri göstermek istiyorum. Önce bu evdekini göstereceğim arkadaşlar. Yani Sera, Sera evindekini göstereceğim. Direkt içine giriyorum ben. Arkadaşlar bu evde e, bir tane gizli yer var. Şimdi orayı göstereceğim. Bence çok seveceksiniz. Çünkü cidden çok güzel bir yer. Şimdi göstermeye gidiyorum. Evet. Buradan içeri giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan gelip buradaki oturma odasının, televizyonun arkasına geçiyorsunuz. Tamam mı? Şuradan bir geçebilirsem. Burada boyunuzu küçültüp geçin çünkü büyükken geçilmiyormuş. Ben bunu anladım. altmış beş yaptım. Şimdi buraya geçince bakın fark ediyorsunuz ki televizyonun arkasında minik böyle bir turuncu düğme var. Bu düğmeye bastığınız anda ne oluyor biliyor musunuz? Bastım. Bakın yere bir çıkış oluyor böyle. Aşağı, ay çıkış demişim, iniş oluyor. Böyle düğmeye basıp aşağı iniyorsunuz ve burada ne var? Birkaç e, malzeme falan var. Bunların İngilizcelerinin anlamlarını bilmiyorum ama öğrenince şey yaparım, size söylerim. Burada bir sürü para yığını var. Böyle bu şekilde. Yani burası bir gizli yer. Burayı e, neredeyse çoğunuz bilirsiniz. Buradan da zaten bakın şeylere çıkıyor. O gaz borularını falan çıkıyor. Hani vardı ya. Şimdi buradan da yukarı çıkıyorum. Şurayı açıyorum tekrardan yeşil düğmeden ve buradan çıkıyorum. Arkadaşlar buradaki gizli yer burasıydı. Arkadaşlar şimdi kendi evimi satıp on dakika beklemek yerine buradan birinin evinde göstereceğim şimdi size orayı. Küçülüyorum, hemen buraya giriyorum. Ondan sonra göstereceğim. Şunu bir alalım şuradan. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun aa, kapı açıkmış zaten. Tamamdır. Şimdi boyumuzu da büyütebiliriz o zaman. Evet. Arkadaşlar şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıktığınızda şuradaki büyük odaya geçiyorsunuz ve buradaki giyinme odasına geliyorsunuz. Giyinme odasının tepesinde böyle bir çatı katı arası var. Tavan arası deniyor buraya. Arkadaşlar burada da böyle ışıklı bir şey var. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Ama burası böyle bir gizli yer. Yine buradan atlayarak inebiliyorsunuz. Burası da buradaki gizli yer. Şimdi birkaç tane dışarıda var. Onları da göstereceğim. Hepsini gösteremeyebilirim. Sizler de bildiğiniz bu yeni güncellemede gelen bir gizli yer biliyorsanız bana lütfen yorumlarda belirtin. Ben de o şekilde oraları da bir videomda göstereyim, olur mu? Bildiğiniz gizli yerleri bana söylemeyi unutmayın. Şimdi bunun hızını yükseltiyorum. Evet. Şimdi tamamdır. Arkadaşlar şimdi güncellemede gelen yeni bir şey var. Orayı göstereceğim size. Orada da gizli bir yer var. Şimdi itfaiyenin yanına böyle bir yer geldi. Auto Shop diye bir şey var. Auto Shop gibi bir şey. Yani araba satan bir yer gibi. Buradan böyle gözüküyor değil mi arkadaşlar size? Sanki böyle araba malzemesi satar gibi. Ama burada da gizli yer var. Tabii ki var. Ve bu bizim e, roleplaylerimize çok yarayacak. Şuradaki perdenin içinden geçiyorsunuz.
Burada her şey normal gibi değil mi? Buradaki süpürgeye basıyorsunuz. Ve bakın gizli kapı açıldı. İçeri geçiyorsunuz. Kapı direkt kapanıyor zaten üzerinize. Buradan aşağı iniyorsunuz ve alın size mafya odası. Buradan sanki her taraf kamerayla gözleniyormuş gibi böyle silahlar var. Mafyanın oturabileceği bir yer var böyle burada. Buraya mafya odası diye e, biliyordum. Buraya öyle diyorlarmış. Şimdi buradan da çıkıyorum. Burası da bir gizli yerdi. Şimdi bir yer daha var. Orayı da göstermek istiyorum. Sizler de bildiğiniz gizli yerleri bana iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi buradan e, şeye gitmemiz lazım. Denizin o tarafa gitmemiz lazım. Direkt denize ışınlanıyorum öncelikle. Şuradan ışınlanalım. Direkt ilerliyoruz. Şuradaydı. Evet. Şimdi arkadaşlar denizin bu tarafına geçiyorsunuz. Yani denize ilk geldiğinizde adanın sağ tarafındaki şeyden, dağdan çıkıyorsunuz. Biraz ilerliyorsunuz. Zaten gözükecek hemen. Bakın orada bir e, bir yer var böyle minik. Orası Brookhaven'ın elektrik devresi arkadaşlar. Burası. Şurası da yine böyle çatılı bir yer yapmışlar. Burası başka. Arkadaşlar şurası Brookhaven'ın elektrik devresi. Buraya girmek için ama bakın buraya giremiyorsunuz değil mi? Hiçbir şekilde giremiyorsunuz. Aslında burası da bir gizli yer sayılıyor. Burayı bana takipçim gösterdi. Takipçim gösterdi ama e, buraya girmek için bir anahtar gerekiyormuş ve o anahtar hiçbir yerde yokmuş. Çantada falan yokmuş. Şu poşeti öncelikle bir bırakalım. Ben bir şey denemek istiyorum. Bu arada burayı e, geçmeye şeyle çalışmayın. Mesela uyku tulumu koyarak da geçilmiyor. Poşetle de geçilmiyor. Hiçbir şekilde içeri girilmiyor yani anahtarsız. Şimdi ben şuradaki kartı denemek istiyorum. Acaba her kartla açılıyor mu bu kapı? Açılmıyor arkadaşlar. Bakın her kartla açılmıyor. Burayı bana dediğim gibi takipçim gösterdi ama buraya girmenin e, yani o kartla da girilmiyorsa şöyle bir şey yapacakmışız. Ee, arkadaşlar bunu yapabilecek miyim bilmiyorum. Sadece size göstermek istiyorum. Yapabilenler zaten girebilir. Şimdi e, ben takipçimden izlediğim kadarıyla hiç denemedim bunu yapmayı. Kartın saklandığı yeri biliyorum. O da bir gizli yerde saklanıyor. Kart da bir gizli yerde saklanıyor arkadaşlar. Bu videoyu e, çok uğraşarak çekeceğimi umuyorum. Çünkü yani oraya girmek, orayı bulmak bile çok zor. Bir like'ınızı alırım yani arkadaşlar. Like atmak çok mu zor? <laughs> Like atarsanız sevinirim tabii ki de. Ee, şimdi şuradan geçiyoruz. Polis merkezine giriyorsunuz arkadaşlar. Ben hoverboard'la daha çok ilerledim. Şimdi buradan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Rastgele bir odaya girin. Ben size önceden göstermiştim. Şurada bir havalandırma var. Görüyorsunuz değil mi? Oradan geçiyorsunuz. Ben şimdi geçmeye çalışacağım yine. iki saat ona uğraşmayalım da. Evet. Tek de geçtim. Arkadaşlar şimdi Burada havalandırmadan çıktığınız anda bu siyah yerde e, şuranın duvarlarına iyice ilerleyin. Burada bir gizli yer olacak. Buradaki, heh, bakın gizli yer beni içine aldı, fark ettiniz mi? Şu anda gizli yerin içine girdim. Ama burada boyumuzu küçültmek gerekiyormuş. Çünkü takipçim çıktığında boyu küçücüktü. Buradan nereye çıkacağımı bulmaya çalışacağım. Her taraf siyah diye. Ee, aha, arkadaşlar buldum. Cidden buldum. Her taraf bakın siyah diye koridor var minik. O koridoru anlayamıyorsunuz. Ben tam olarak şuradan geldim. Burası bir koridor aslında. Sizde tam görünmüyor olabilir. Buraya geldim ama burada nerede şimdi bu kart? Kart burada mı? Allah ne oluyor? Heh. Kart burada mı arkadaşlar? Onu bulmaya çalışacağım şimdi. Kartı arayacağız. Takipçimin bulduğuna göre şu olabilir mi? Yo, burada da bunlar falan var. Şunu bir atalım. Arkadaşlar çekmeceler falan açılmıyor. Açılıyor mu? Açılmıyor. Arkadaşlar şurada mavi bir şey var cidden. Peşinden atlayayım dedim. Arkada gizli bir yer olabilir dedim. Bakın dolabın üstünde mavi bir şey var şurada. Onu alacağız galiba. Bekleyin, benim onu almam lazım. Çünkü onu alırsak oradan girebileceğiz. Bir saniye. Şuradan nasıl alacağım ki? Boyumu büyüteyim. Tamam. Heh. Aldım arkadaşlar. Kart bende. Şimdi size göstermiş oldum burayı. Siz de buradan girip şu şekildeki mavi kartı alırsanız çok basit bir şekilde oraya gireceksiniz. Şimdi bakalım kart doğru muymuş? Bir de yanlış çıkarsa artık. Şimdi yolu bulmakta zorlanıyoruz. Arkadaşlar eğer yolunuzu bulamazsanız her tarafa döndürün karakteri. Ben böyle döndüre döndüre yolumu buldum valla. Hiç girebileceğimi düşünmüyordum. Şimdi tekrardan denize ışınlanıyorum. Ay bu ne ya? Üf, şuradan denize ışınlanalım işte. Arkadaşlar sizlere gösterdiğim gibi yaparsanız giremeyeceğiniz, yani hiç giremeyeceğinizi düşünmeyin. Girersiniz. Yolunuzu bulamazsanız dediğim gibi karakteri hareket ettirin. Zaten yolunuzu bulacaksınızdır. Ee, gizli yerlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi kartı deneyeceğiz. Bir de yanlış çıkıyormuş. Vallahi çok gülerim ya. Yanlış çıkarsa artık çok gülerim. Cidden çok gülerim. Şöyle geçiyoruz. Geldik. Şimdi arkadaşlar böyle kartımızı alıyoruz. Hazır mısınız? Bismillah. Allah'ım lütfen doğru olsun. Bakın. Arkadaşlar kart buranın böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle girebiliyorsunuz. Bu kenarlarda bir yer yok diye düşünüyorum. Bu mavi şey neymiş? Kartı tutuyoruz galiba. Kart olan mı? Bakalım. Buraya ne? Şifre yazın diyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya şifre ne yazalım? Mesela Zeynep yazsak kabul ediyor mu? Buraya ne şifresi girilecek ki? Arkadaşlar buraya bir şifre istiyor. Bence bunun da bir gizemi var. Ben size söyleyeyim. Bunlar neymiş?
Vallahi arkadaşlar bunlar da böyle değiştiriliyor, bir şeyler yapılıyor ama buranın bence bir gizemi daha var. Bunu da öğreneyim, sizlere hemen söyleyeceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Şöyle tavana falan da bakalım, o gizemi çözmeye çalışalım diyecektim ama yani çözülecek bir gizem de bulamıyorum. Acaba şu kenardan falan mı geçiliyor? Baksanıza, kartı oraya da tutayım da. Yok arkadaşlar, orada bir yer yok. Yani burayı da size göstermiş olayım da lazım olursa gelirsiniz, anladınız mı? Kartın yerini de öğrendiniz. Ee, yine bildiğiniz gibi bin kere söylediğim için biliyorsunuz artık. Bildiğiniz gizli yerleri yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Gizli yerleri kullanırsanız sevinirim. Hoşça kalın.